Sonra sizinle yaparım. Hemen sana bir tane cevap vereyim öyle, tamam mı? Oyun oynuyoruz.
Anneciğim, ne yapıyorsunuz siz böyle?
Oyun oynuyoruz.
Ne yaptınız bu evin hali ne böyle? Nasıl dağıttınız siz?
Anne oyun oynuyor bak. Didiyi de açarız. Anne oyun oynuyor.
İyi dağıtırsınız.
Anne baba benim evimde
Bu koltuğu nasıl kaldırdınız böyle yerinden?
ben güzel kal benim için değil mi? Anne ev yaptım bak.
Allah'ım, Ömer Halis, nasıl yaptınız böyle ya?
Anne ben böyle ev yaptım.
Doldurmuşsunuz buraya oyuncakları. Kim toplayacak buraları?
Anne bir toplayacağım.
Siz mi toplarsınız?
Evet.
İnşallah, hadi bakalım toplarsınız.
Ay. Toplarız. Onu bizi de toplarız ama.
Ne yapıyorsun Zümra?
Ay.
Hamburger mi yapıyorsun?
Şimdi ama. Evet.
Karnınız mı acıktı?
Hayır. Hazırlıyorum.
Ne yaptın burayı böyle? Ne için yaptın? Zaten evin içindeyiz anneciğim. Bu koltukları böyle yapmanıza gerek yoktu.
Anne ya ben böyle ev istemiyorum ki. Yanlış ev istiyorum. Anne ben böyle
Ömer Halis, nerelere tırmanıyorsun?
Anne ben de öyle tırmanıyorum.
Düşersiniz anneciğim. Neden böyle yapıyorsunuz?
Anne düşünmem ki ben. Bunların içinden bir şey bulacağım. Tabak. Fongiş. Fongiş. Ay ay. Ay.
Anneciğim. Sen neler yapıyorsun Zümra? Anlat bakalım, konuş.
Bardak.
Ne yapıyorsun? Mutfak mı hazırlıyorsun?
Yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı.
Ömer Halis, düşeceksin anneciğim.
Bak.
Bu ne?
Ömer'in şeyi.
Ömer Halis, sen ne yedin, ne içtin bu kadar enerjiksin anneciğim? Boyama mı yaptın?
Bu ve bu.
Çok güzel, sen mi boyadın? Çok güzel boyamışsın anneciğim. Ömer Halis, sen nasıl tırmanıyorsun böyle? Ne yedin, ne içtin oğlum? Zümra, sen de mi tırmanacaksın?
Yemek yedim ya.
Düşersiniz anneciğim.
Anne, yemek yedik, yemek.
Yemek yediniz.
Ay, Aşağı, yukarı, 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 aşağı,
Düşer mi diye korkuyorum.
Düşersin Zümra.
aşağı.
Çok yükseğe çıktım, ben korkuyorum.
İneyim mi? İndim.
İn bence de, düşersen kolunu kırılır.
Evet, dur yapacağım da.
Sen ne yapıyorsun Ömer Halis?
Ay, gel buraya. Çıkıyorum.
<laughs> Telefonun ateşi ölçülür mü şaşkın?
Anne babası olacak gücüyü ben çıkarım. Yok şey. Koy.
O ateşi ölçerlerle senin ateşin ölçülür.
Koy. Koy.
Telefonların ateşi ölçülmez.
Koy anne koy.
Pili bitmiş galiba.
Anne, bu da koy anlatayım mı?
Anne, ablamın şeyini yükseğe tak.
Hadi toplayın bakalım buraları. Yardım edeyim, dur.
Anne.
Dur, dur. Dur anneciğim.
Yukarı, yukarı.
Oy.
Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı.
Evet, taktık.
Aşağı. Yukarı.
Hadi toplayın bakalım buraları. Ben bakayım size, toplayabiliyorsunuz mu? Hadi bakalım.
Anne, konumuz bitti o. Toplayacağız.
Daha nasıl oynayacaksınız? Oynamışsınız zaten her tarafı dağıtarak.
Ama oynayacak ya. Bir saattir oynamadık bunu.
Bir saattir oynuyorsunuz anneciğim burada.
Anne.
Bir geldim baksana, koltukları kaldırmışsınız hep yukarılara.
Anne, oyunumuzu oynuyoruz çünkü. Aşağı.
Bu nasıl bir oyunmuş?
Aşağı.
Böyle uyuma.
Anne böyle.
Sen ne yapıyorsun? Çamaşırları mı asıyorsun hanım abla?
Anne ben. Evet. Anne ben evin tatilini yapıyorum.
Sen de evin çatısını mı yapıyorsun abi?
Evet.
Abi kolay gelsin abi.
Anne.
Benim evin çatısını da yapar mısın gelip de abi?
Anne dizini. Ay. Evin içinden, evin içi zaten küçükmüş.
Evet. Yağmur yağınca akmasın abi, tamir et çatısını.
Tamir edeceğim ben.
Anne, evin gidelim.
Evim evim güzel evim mi diyorsun?
Anne şimdi çatıya çıktım ben.
Hayır. Bu da benim balkonum, dışarıda olmasın.
Anne buradan çıkmayı düşündüm. Şöyle bir tur.
Çatıya mı çıkacaksın? Aa, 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 düştü, gördün mü?
Oy.
Ben yapayım.
Bak.
Yapsana. Ben dadı yapmıştım ne güzel.
Düşüyordun az önce, gördün mü Ömer Halis?
Düştü.
Bence koltukları düzeltin artık.
Ay.
Altına yastık gelmiş bak, altına yastık gelmiş Zümra. Altına yastık gelmiş, o yüzden yukarıda duruyor koltuk.
Boş ver.
Anneciğim o yastığı almazsanız tekrar düşersin Ömer Halis.
Bunu böyle.
Onu değil anneciğim, bana bakar mısın? Ömer Halis bak, şu kırmızı yastıktan koltuk yukarıda duruyor.
Böyle yap.
Bak bak. Şuradaki kırmızı yastıktan Ömer Halis. Bana bakar mısın Ömer Halis?
Ne?
Şuradaki kırmızı yastıktan koltuk yukarıda duruyor. Sen o yüzden düşüyorsun.
Ay. Bundan da bizim çiçeğimiz ya.
Ben geleyim.
Bu bana çekti. Ay.
Ben koydum.
Ay çekimişim bakayım. Cimicacık.
Düşüyordun az önce, gördün mü Ömer Halis?
Cimicacık orada. Ay.
Evet, kırmızı yastık burada.
Ay. Açayım dışarı. Ay. Gitti.
Dışarı attın gitti. Kurtuldun bu kırmızı yastıktan, öyle mi anneciğim?
Yaş. Ay.
Kırmızı.
Zümra şimdi de sen düşersin anneciğim.
Yok.
Ay.
İnmeden başka kendim yok.
Ay. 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 Ay.
Ömer Halis yine düşeceksin o koltuktan.
No, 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 no. No.
Anne evin içine girebilirsin.
No.
Nasıl atladın sen öyle? Nasıl tırmandın anneciğim?
Ay. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no.
Anne evin içine girebilirsin.
No,
Yok anneciğim, ben girmek istemiyorum.
Böyle girebilirsin.
no, no, no.
Çamaşırların kurumuştur bak.
Yok.
No,
Her yer kuramıyorlar. Trafik başlar.
Hala kurumadılar mı?
Anne dayı asacağım şey var.
Ne asacaksın başka? Bence yok.
Var.
Ömer Halis dikkat et anneciğim, bak düşersin, o koltuk kalkıyor. Ne var?
Anne
Pardon.
Bir de içine su doldurmuşsunuz balonun. Bakayım.
Anne benim nerede ya?
Ay.
Ay, içinde su var bu balonun.
Evet.
Patlarsa sular evin içine dökülür.
Anne bana da patlatasın.
Banyoda mı patlatacaksın?
Ver çıkma. Patla balonu.
Ay düştü.
Düştü.
Düştü anneciğim.
Ben kaldırayım.
Kaldır anneciğim. Ağırlık mı yaptınız? <laughs> Evet, ağırlık yaptınız.
Anne Kenan abimin tatlı da var böyle.
O kaldırma şeyi var da o 5 kiloluk sen kaldıramazsın anneciğim.
Boşanıyor. Anne başka ben de açarım lan.
O da mı orada? Ağırlık.
Ay çekildim ben.
Oradan ben çalıyorum lan. Oradan ben çalıyorum.
Çalıyorsun da o 5 kiloluk ayağına düşer Ömer Halis, bu 5 kilo. Bu
Oy.
Bak ben bunu yaptım onda.
çok ağır anneciğim.
Ben bunu yaptım.
Bu çok ağır size göre. Bu 5 kilo tam.
Anne. Ömer al, Ömer al ben yapayım. Anne ver.
Zümra ayağına düşürürsün anneciğim.
Anne.
Al.
Dur dur, Zümra bir kere yapsın.
Abi ya ben takımla biraz dağıtabiliyorum.
Ömer Halis bekle. Evet. Sen tek elinle kaldıramazsın.
Dağıtabiliyorum ama.
Zümra ayağına düşebilir. Bırak. Bırak artık.
Ben de bana ver.
Gel burada yap. Gel orada yapma gel.
Vereyim.
Dur orada verme Zümra, orada verme. Düşürebilir.
Oh. Ömer.
Ömer Halis hayır, tek elinle <laughs> kaldıramazsın.
Ben bile tek elimle kaldıramıyorum.
Anneciğim o çok ağır, 5 kilo tek elle olmaz. Siz daha çok küçüksünüz.
Ay.
Zümra, koltuk yan dönüyor anneciğim, devrilirsin.
Sonra ben yapıyorum orada. Gami gami.
Hadi toplayın bence artık buraları.
No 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 no. Muk muk.
Nasıl no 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 anneciğim?
Muk no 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 no. Muk muk.
Çok oldu artık, hadi.
Ay. Muk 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 muk.
<laughs>
Ay.
Bu da Zümra. İnsene.
Bu da bu bu bu.
Ay, Zümra.
Ben
Ben şimdi bu balonu sizin kafanızın üstünde patlatmam mı? Sizi ıslatmam mı şimdi?
Anne istatma la, istatayım bizi.
Şimdi Zümra'nın kafasında mı patlatsam?
Lan.
Ömer Halis'in kafasında mı patlatsam?
Anne patlatma. Telefonumu patlatma.
Güzel balonun çok mu seviyorsun sen bu balonu anneciğim?
Evet.
Aa, maskeyi de atalım. Kuru beyeri de unutmuşum.
Atma.
Maskeleri de mi getirdiniz? Siz her şeyi getirmişsiniz ya.
Anne hadi gideriz. Gideriz. Çünkü bu hadi hadi var ya.
Bağırma anneciğim, bağırma. Biraz sessiz ol.
Ne? Bunu da atayım Zümra.
Hadi bence artık yeter.
Bir güle.
Anneciğim bu kadar gürültü yapmamalısın. Artık yeter, toplamalısınız.
Yapayım bana ne?
Artık yeter.
Ben şimdi istediğim kadar yaparım.
İstemiyorum oynamanızı.
Ben şimdi istediğim kadar yaparım ben bir.
Zümra.
Aa!
Maske.
Ömer Halis sessiz olur musun?
Maske. Maske.
Tamam artık ben gidiyorum. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Hayır.
Biraz sonra toplayın buraları lütfen.
Gitme.
Gidiyorum artık.
Gitme.
Hadi görüşürüz.
Gitme.
Görüşürüz. Evimizi yapalım.